Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bu, bu videomda sizlere şöyle çok güzel bir çiçeğin anlatımını yapmak istiyorum. Şöyle bakın, kenarlarında yaprakları var. Gerçekten çok güzel ve çok tatlı bir çiçek oldu. Bunu e, lif yapımında kullanabilirsiniz. Patik süslemede kullanabilirsiniz yine. Şöyle çok güzel, böyle hani kullanım alanları da oldukça geniş, güzel bir çiçek olacaktır. Ben bunu böyle e, lif ipleriyle yaptım. Şöyle hemen göstereyim sizlere iplerini. Şöyle bonbonun e, ipleri arkadaşlar, lif ipi. E, onu maviyle yapmıştım. Bunu da yine yaprak rengimiz böyle bu şekilde yeşil. Hemen şöyle sizlere yeşilin numarasını göstereyim. Yaprak rengi böyle çimen rengi, güzel bir renk arkadaşlar. Şöyle renk tonumuz bu. Ve e, bu da pembe. Yine e, bunun da numarasını göstereyim sizlere. Çok güzel bir şeker pembesi. Şimdiki yapacağım çiçeği bu renkle yapacağım arkadaşlar. Ve e, kullanmış olduğum tığı da göstereyim. Şöyle sıfır numara iki nokta on milim kalınlığında bir tığ kullanacağım. Yine hepinizin e, elinin alıştığı tığı kullanmanızı tabii ki öneriyorum. Fakat benim kullanmış olduğum tığ bu. Evet, şimdi hemen e, yapımına geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videoları beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hemen yapımına başlayalım. Hemen zincir çekerek başlayacağız. Ben kırk tane zincir çektim e, bu model, bu çiçekte. İstediğiniz büyüklükte e, yani hani mesela büyük bir çiçek istiyorsanız daha fazla zincir çekin. E, küçük bir çiçek istiyorsanız da daha az sayıda zincir çekmeniz yetecektir. Ben şimdi burada şöyle e, zincirleri de çok fazla hani şöyle e, gevşek gevşek çekelim ki daha sonra da bunun üstüne trabzan yapacağız. O yüzden şöyle çok sıkı olmayacak şekilde e, kırk tane zincir çekeceğim. Bu şekilde kırk tane e, zinciri tamamlayacağım. Daha sonra üstüne trabzan için geri e, döneceğiz. Şimdi kırk tane e, zincir çektim. Hatta şöyle bir, iki, üç tane de fazla çektim. Şimdi yapacağımız işlem, şöyle bir tane daha çekelim. Şimdi hemen şöyle üzerine aldım. Daha sonra bakın bir, iki, şöyle bir kameramız odaklarsa, evet.
bir, iki ve üçüncüye bu şekilde battım ve ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Daha sonra tekrar üzerine aldım. Yanındaki zincirin içerisine şöyle battım ve yine ikili trabzan yaptım. Daha sonra tekrar üstüne aldım. Bir kez üzerine alıyorum ve iki defa da çıkıp trabzan oluşturuyorum. Üzerine alıyorum. Yanındaki zincire iki defa da çıktım. Trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Bütün zincir boyunca aynı işlemi yapacağız. Bakın bu şekilde zincirimizin hepsini üzerlerine şöyle ikili e, trabzanlarımızı yapalım. Üzerine alıyorum. Yanındaki zincire atlıyorum ve iki defa da çıktım, trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde zincirimizin sonuna kadar gelelim. Şimdi bütün zincirlerimizi bu şekilde tamamladık. Bakın zincirlerimizin hepsine trabzan yaptık. Şimdi geldik en sonda bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Döndüm. İşte ilk zincirin üzerine, bakın üzerine bir kez aldım. Zincirin üzerindeki, pardon zincir diyorum, trabzanın üzerindeki hemen ilk yuvadan başlıyorum. Bakın çektiğim zincirin boyutunda ilmeğimi uzattım. Daha sonra şöyle bir kez çektim bunu. Bakın iki tane ilmeğim oldu. Üzerine bir kez daha alıyorum. Yine aynı yere battım. İlmeğimi uzattım. Daha sonra bir kez çekiyorum böyle bakın. Bakın üç tane ilmeğim oldu. Daha sonra tekrar üzerine aldım. Yine aynı yuvaya battım. İlmeğimi uzattım. Bir kez çektim. Bakın etti. dört, şöyle dört tane oldu. Tekrar üzerine aldım. Yine aynı yere bir kez daha battım. Tekrar bakın bir kez daha çektim. beş tane, şöyle beş tane ilmeğim oldu burada. beş tane ilmek olunca bunların hepsini tek seferde çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört kez zincir çektim ve altta aynı yere şöyle sık iğne ile sabitleyeceğim.
Şöyle sık iğne ile çekmiş olduğum zinciri yine aynı yere sabitledim bakın. Bu bir tane yaprak yapmış olduk. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Üzerine aldım. Bir sonraki şöyle bakın, bu ilkiydi. Şimdi ikinciye geldik. Bir sonraki trabzanın tepesine şöyle bir tane bakın etti iki. Üzerine aldım. Aynı yere uzattım ilmeğimi, bir kez çektim, üzerine aldım. Aynı yere uzattım ilmeğimi, bir kez çektim. Aldım üzerine, aynı yere uzattım ilmeğimi ve bir kez çektim. Yine beş tane bu şekilde ilmeğim oluştu tığımda. Hepsini tek seferde çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı yere şöyle sık iğne ile tutturdum. Bakın ikinci yaprağımızı oluşturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve diğer trabzanımızın tepesine geldik. Üzerine aldım. Trabzanın tepesine bir, iki, üç ve dört tane ilmeğini uzattım. Dolgu yaptım. Bir tane de zaten zincirimin üzerindeki ilmek vardı. Beşinci de o. Hepsini bir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip dibine batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yaparak bakın üçüncü yaprağımı da bu şekilde oluşturdum. Daha sonra yine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve her trabzanın başına bakın her trabzanın başına bir tane yaprak olmak üzere bütün trabzanlarımın hepsini bu şekilde yapraklarla dolduracağız. Her trabzanın başına yapacağız bundan. Şimdi biz bütün yapraklarımızı tamamlayalım. Daha sonra devam edeceğiz. Son bakın bir tane yaprak kaldı. Son bir tane de trabzan kaldı dipte. Bu e, zincir çektiğimiz yere yapmayacağız. Hemen ona da yine aynı şekilde şöyle uzattım. bir, iki, üç, dört kez yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Dibine battım arkadaşlar. Bu kadar. Çiçeğimizi bu şekilde yapacağız. bir, iki tane zincir çektim. Burada ipimi kopardım. Bakın şöyle bütün trabzanların hepsine bu şekilde yapraklarını yaptık. Şimdi hemen e, iğnem, iğneme şu ipten geçireceğim ve e, dikimini göstereceğim sizlere. Şimdi bakın şöyle lif ipimin tek katını bu şekilde taktım iğneme. Şöyle tek kat arkadaşlar. Bu şekilde dikeceğiz. Bakın şurası e, kopardığımız kısım. Burada şöyle ikisini ilk yapacağımız, şöyle bakın. Burayı ikisini birbirine önce bir birleştireceğiz. Şöyle hemen ilk iki taneyi şöyle üst üste koydum ve birleştiriyorum. Çok fazla da çekiştirmeden sadece birleştirme amaçlı şöyle birleştirdim. Daha sonra iğnemi bu şekilde dibe doğru, bakın burası bizim çiçeğimizin tohum kısmı olacak. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şu ortadaki kısım bizim çiçeğimizin ikisini birleştirip diktiğim yer. Burası tohum kısmı olacak. Şimdi biz bunun etrafına şöyle birazcık şöyle bastıralım. Böyle daha çok tomurcuğa benzesin. Bunun etrafına bu şekilde saracağım. Şöyle yapraklarımı bu şekilde etrafına saracağım. Böyle güzelce sarıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bütün etrafına gelecek şekilde bakın böyle sardım. Arka tarafını da göstereyim. Çok böyle iç içe olmayacak şekilde, çok böyle sıkıştırmadan, çekiştirmeden sardık. Şimdi hemen arka taraftan dikmeye başlayalım. Arkadaşlar artık bu kısımda çok fazla çekmiyorsunuz. Sadece tutturmak amaçlı yani bu. Bakın bu kadar. Çok fazla çekiştirmeden artık gülümüzü şöyle dikeceğiz. Arka taraf zaten e, katların hepsi belli görünüyor. Şöyle bakın içinden geçiriyorum. Hepsini alacak şekilde de olur. Yarıya kadar da olur. Bu şekilde üç dört yerden tutturacağız. Şöyle her tarafından dikmeye çalıştım. Bakın çiçeğimizin ön kısmı da bu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi biz bunun e, yaprak kısımlarını yapacağız. Dikmemiz de bu kadardı. İpinizi burada e, düğüm atsanız da olur, atmasanız da olur. Bu şekilde ipinizi kırabilirsiniz burada. Şöyle yaptım. İsterseniz düğüm atın, isterseniz atmayın. Çünkü sökülmez zaten. Üzerine hani dikiş geleceği için şöyle şuradan kestim. Evet, dikim kısmı da bu şekildeydi. Bakın böyle güzel bir çiçek elde etmiş olduk. Şimdi hemen bunun e, yapraklarını yapmayı da göstereyim sizlere. Şimdi yaprağı yapmak için on dört tane zincir çekeceğim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Şimdi çekmiş olduğum zincirin hemen yanındaki zincire şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir kez aldım. Yanındaki zincire geçtim şimdi. Buraya bir tane hepsini birlikte çektiğim bir sık iğne daha yaptım. Tekrar üzerine aldım. Yanına geçtim. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yanındaki zincire geçtim. Buraya yine ikili trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Bu kez üzerine iki defa alıyorum. Yanına geçtim. Buraya üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kez aldım. Yanındaki zincire battım. Buraya yine üçlü trabzan yaptım. Tekrar iki kez yanındaki zincire üçlü trabzan yaptım. Bir kez aldım üstüne, yanındaki zincire ikili trabzan yaptım. Bir kez aldım. Yanındaki zincire ikili trabzan yaptım. Bir kez aldım. Yanındaki zincire tek bir sık iğne yaptım. Üzerine almış olduğum ve yanındaki zincire boş bir tane sık iğne yaparak bitirdim. Şöyle iki tane zincirim kaldı, o da kalsın. Çok da sıkıntı değil. Şöyle onu geriye attım. Üzerine bir kez alıyorum ve bir tane sık iğne yapmış olduğumun dibine şöyle geçerek sık iğne yaparak üst tarafa geçiyorum. Tekrar üzerine bir kez aldım. Yanındaki zincire hepsini çekerek bir sık iğne daha yaptım. Üzerine bir kez aldım. Yanındaki zincire ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yanındaki zincire ikili trabzan, iki defa aldım. Yanındaki zincire bu kez üçlü trabzan.
Şöyle bakın, üçlü trabzanı da yaptım. Tekrar iki kez aldım. Yanındaki zincire bir üçlü trabzan daha yaptım. Tekrar iki kez yanındaki zincire bir üçlü trabzan daha yaptım. Bir kez aldım. İkili trabzan, bir kez aldım. İkili trabzan, bir kez aldım. Hepsini bir çektim ve en sonuncusuna da yine battım, çıktım ve şöyle bir tane e, sık iğne yaptım. Daha sonra buradaki en üstteki bakın şu iki zincir olan yere şöyle battım. İki zincir diyorum. E, tek bir sık iğne olan yere battım. Bir tane de böyle buraya yapıp ucunun sivri durmasını sağlamak istedim. O yüzden bir tane de oraya sık iğne yapıp bir zincir çektim. Burada ipimi koparıyorum. Bakın bu şekilde yaprağımız hazır. Şuradaki ipi de yine arka taraftan bu şekilde herhangi bir yere saklayacağız. Zaten dikildiğinde görünmeyecek o. Hatta daha böyle sıkı sıkı saklayabilirsiniz bu ipi. Zaten şu kısımda diktiğimizde çiçeğin altında kalacak. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde çiçeğin altında kalacak. Şimdi bir tane daha yaprak hazırlayalım. Daha sonra yaprakların dikimini göstereyim. Şimdi yaprağı aldık. Bakın yapmış olduğumuz yaprağı. Şöyle yine lif ipinin tek bir katıyla dikeceğim. Şöyle tek kat aldım yine ipimi. Hemen şöyle bir tane düğüm atalım ve başlayalım. Şöyle yaprağımızı, çiçeğimizi aldık. Çiçeğin e, bakın en son şöyle gelen katın hemen yanına bunu dikebilirsiniz. Şöyle yaprağımızı koyduk. Bakın bu şekilde duracak. Burası arka yüzü. Ve buradan yaprağı hemen şuraya dikelim. Bu şekilde bir yapraktan, bir liften, bir çiçekten alarak, alarak bu şekilde bunu tutturalım.
Şöyle bakın her tarafından güzelce dikerek bunu yapraklara tutturdum. Şöyle. Hemen ikinci yaprağı da alalım. İkinci yaprağı da şöyle yanına koyalım. Ve bunu da hemen bakın böyle yanına koyup bunu da dikelim. Yaprakları bu şekilde güzelce tutturduktan sonra zaten artık da istediğiniz yerde çiçeğinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapraklarımızı da diktik. Ve yine şöyle makasımı alayım. Şuradan ipimizi keseceğiz. Şöyle ipinizi kesin ve çiçeğiniz hazır. Evet. Bu şekilde güzel bir çiçek yaptık. Bu da öteki çiçeğimizdi. Şöyle hem yapılışı çok kolay hem de istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel güzel çiçekleriniz olur. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız mutlu olurum. Hepinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.